Herkese tekrardan merhaba. Normalde bu kaydı almayacaktım. Ama çok güzel ve birazcık da böyle sıcak, komik bir süreç yaşadım. Bu yüzden anlatmak istedim bunu da. Bu daha çok hani kendime anı tadında bir şey. Yine de anlatalım. Neyse, başlayalım bakalım. Şimdi ilk önce bugün sözlü mülakattı. Daha önce de söylediğim gibi. Sözlü mülakata girerken yine e, bu sefer bizden yedi buçuk ve sekiz gibi orada olmamızı istediler. Erken bir saatte gittim. yedi buçukla sekiz arasında. Orada ya ilginç bir şekilde bu arada gruplarınızla her gün denk geliyorsunuz bir şekilde. Ne kadar erken giderseniz gidin. Bir şekilde aynı yere denk geliyorsunuz. Yani artık kan mı çekiyor, bir şey mi oluyor bilmiyorum. Bir şekilde oluyor. Tabii millet şu an ne oldu, elendi mi kaldı mı hiçbir şey bilmiyorum. Hastanede falan hani karşılaşma olasılığımız var mı deseniz e, belki. Çok yok ama çünkü sistem rastgele dağıtıyor hastanelere. Örnek İstanbul'da oturuyorum. Beni Eskişehir'e attı. Bu şekil. Ee, hem. Sonra yedi buçukta girdim M S Ö'den e, Kara Harp Okulu'na. Kara Harp Okulu'na yine yürüdük. Aynı şekilde emanet süreçleri, sıra bekledik vesaire. Sonra içeri gittik. Ee, daha önce psikomotor testte söylediğim o oturduğumuz, beklediğimiz yere doğru ilerledik. Bu sefer çok beklemedik. Az bekledik çünkü zaten çok yoğun bir kuyruk vardı ve o kuyruk böyle parça parça gidiyordu. Ee, yavaş yavaş ilerlemeye başladık. İlerledik. Orada dün psikomotor testten teste gittiğimiz yerden daha geride kalan bir yer vardı. Ee, dün sözlü mülakata giren arkadaşlarımızı görmüştük orada. Oraya geçtik. Orada sizi sıraya sokuyorlar. Sıra bekliyorsunuz. Kimileri işte amfi gibi bir yer var yine açık yerde ama. Orada oturuyorlar. Ortada da sandalyeler var. Sandalyelerin üzerinde de komisyon numaraları yazıyor. Sizi sırayla çağırıyorlar işte. E, kaçıncı komisyonda olduğunuzu söylüyorlar. Sandalyelerin arkasına geçiyorsunuz ve sıra bekliyorsunuz. Daha sonra içeriye almaya başlıyorlar. İçeriye aldıklarında bu sefer yemekhane gibi bir yere geçiyorsunuz. Orada bekliyorsunuz. Ki zannediyorum bu pandemiden dolayı böyle. Tam emin değilim. Hani olmayabilir. Normal süreçte bu olabilir. Bizi bugün şey yaptılar ama hava çok güneşliydi diye. Normalde e, boş kalması gereken masalar var. O masalara da birileri oturdu.
Çünkü dediğim gibi çok güneş vardı. İşte olabildiğince az güneşte kalsın herkes. <clears throat> Maksat oydu yani. Daha sonra çıktık yukarıya işte. Orada arkadaşlarla konuşuyoruz. Ee, aramızda işte sorularla ilgili yorum yapıyoruz, tartışıyoruz. Daha sonra benim sıram geldi. Bizi e, komisyon sıralarına bekliyorduk. Komisyonların önüne götürüyorlar. Beş tane sandalye var. Sandalyelerde orada kapıda da ziller var. Zil çalıyor mesela. Önden sandalyedeki arkadaşımız giriyor içeriye. İçeriye girerken e, bize şey dediler. Dosyalarınızı falan götürebilirsiniz, sorun olmaz dediler. Ama kapıda da bırakabilirsiniz dediler. Benim yanımda ayırt edici özellik olarak e, götürmek istediğim böyle resimler vardı birkaç tane. O resimleri götürdüm ben. Yalnız şimdi buradan şey gibi anlaşılmasın böyle deyince de. Torpil vesaire değil de. Ya ben mühendisliği seven bir insanım. Öyle bazı çalışmalarım olmuştu zamanında. İşte bazı yarışmalara falan katılmıştım. Onları gösteren resimlerdi. Ben dışarıda gerekli olan dosyayı, daha doğrusu gerekli olan değil de işte dosyamı bıraktım, bir de suyumu bıraktım. Sadece o dediğim resimleri aldım yanıma. Onunla girdim içeriye. Beklenmedik bir bakış attılar bana. Hani sanki beklenmeyen bir şey olmuş gibi. Ben de dedim ki yani kendi kendime ulan acaba yanlış mı yaptık? Ama neyse yani sıkıntı yok. Geçtim. Sandalyenin yanına geldim. Bekledim sandalyenin yanında. Ondan sonra bana işte adımı söyledi. Ben de evet doğrudur dedim. Hala ayakta bekliyorum o sırada. Bana dedi ki oturabilirsin dedi. Oturdum ben de. Ha bu arada şuna değinmek istiyorum. Az önce dedim ya beş tane sandalye vardı orada bekledik diye. Sıra tam bana geldiğinde ben öndeyken yani. Pardon ben önün iki gerisinde üçüncü sıradayken falan. Onlar bir molaya çıktılar böyle bir on dakika bir ara verdiler. Orada çıkarken de şey gördüm ben. Böyle bayağı e, rütbesi ne oluyordu? İki yıldız bir tane çelenk. Albayın iki altı oluyordu diye hatırlıyorum. E, o rütbede bir havacı abimiz. Bayağı tulumu işte kolunda şey var. F on altı işte armalar falan var böyle. Ee, sonra işte bir kişi daha çıktı komisyona. O da sivil pilot havası vardı açıkçası onda da. Ee, yani böyle hani bir bakınca o komisyon dedim ki işte aradığım komisyon <laughs> dedim. Çünkü daha öncesinde e, birçok kez kendi kendime düşünmüştüm işte mülakatta bana sorulacakları vesaire. Ve çok istediğim bir şey vardı. Bana e, sevdiğim bir uçağın sorulmasını istiyordum. Uçaklarla ilgiliyim birazcık, savaş uçaklarıyla. Sevdiğim bir uçağın sorulmasını istiyordum. Dedim ki galiba bu komisyon bana o soruyu sorar. Neyse ondan sonra devam ediyorum şimdi. Otur dediler, oturdum. E, ardından hani ben daha kendimi tanıtmadan önce bana kendini tanıt bile demiyorlar. E, doğrudan işte ismimi söylediklerimi söylemiştim zaten. Size doğrudan sordular zaten. Daha doğrusu bana doğrudan sordular. Size de sorabilirler belki.
Ee, ama soramayabilirler. Kimse sadece kendini tanıt der mesela. Bana hemen işte şey dediler. İşte annem baban ne iş yapıyor? Ee, nerelisin? Nerede doğdun? Aslen nerelisin? Nereden geliyorsun? Vesaire gibi sorular sordular. Ee, bunların hepsini cevapladım. Daha sonrasında ben İstanbul'dan geldiğimi söylemiştim. Mülakatın sonlarına doğruydu. Bana şey dediler işte biz mesela şimdi geldik e, İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'da gezmeye geldik. Nereyi gezmemizi önerirsin? Nereyi söylersin bize? Ben de dedim ki işte tarihi Yarımada'yı gezebilirsiniz dedim. Ee, Sultanahmet'i, Yerebatan Sarnıcı'nın olduğu yere. Daha sonra birazcık düşündüm, orada bir sessiz kaldım. Ee, Ayasofya geldi ondan sonra aklıma. Dedim ki Ayasofya'yı tabii şimdi Ayasofya'yı Kebiri Camii oldu dedim. Orayı gezebilirsiniz dedim. Ve şöyle bir durum var. Size her seferinde yem atıyorlar ve ben beş kere falan yemlendim. İbrahim Hoca da uyarmıştı beni. Demişti ki bak demişti sen işte kendine göre e, tutmalısın. Yani ipler senin elinde olmalı. Sana gelecek soruları sen yönlendirebilirsin demişti. E, ben ona pek dikkat edemedim. Çünkü bir önceki e, kayıtta da belirttiğim gibi ben dört gündür açtım. Yani bugün dördüncü gün oldu. Kafa benim bir milyondu yani anlayacağınız. E, o yüzden hani tam olarak e, olması gerekeni yapamadım. Ama sonuç olarak elenmedik. Bu da bir şey. Ayasofya'yı Kebir Cami dedim. İşte hemen sorular bana. Sence cami yapılmalı mıydı? Neden işte şey oldu falan diye. Ama sonuç olarak e, orada da işte Fatih Sultan Mehmet'ten geldik, Cumhuriyet'ten çıktık, bir şekilde hallettik orayı. <laughs> Bana sonra şey dediler, sigara içiyor musun? Hani uyuşturucu falan kullandın mı hiç? Yani bir şey var mı falan dediler bana böyle. Ben de hayır yani hiç ağzıma sürmedim şu ana kadar, hiç kullanmadım dedim. E, kollarında belki vardır, nereden bileceğim dedi. Bir göster bakayım dedi. Ondan sonra hemen oradan birisi araya girdi, dedi ki e, dövmeni de bir göster. Dövmen nerede dedi bana. Ben de dövmem yok efendim dedim yani. İşte e, kollarını bir göreyim o zaman dedi. Bir çıkart dedi. Tamam isterseniz çıkarırım dedim. İşte ceketimi çıkarttım. Çıkart dedim ben ceketini. Ondan sonra bir yıldır gömlek giymemiş olan ve karnı aç olan ben e, gömleğin kol düğmesinin açılabildiğini ve gömleğin sıyrılabildiğini unutmuş olarak dedim ki gömleği çıkarayım mı? Çok saçma bir soru sordum yani. Sonra bana şey dediler. Hayır yani dedi işte düğmeni aç oradan şey yap dedi. Ben ha doğru efendim dedim. İşte sıvadım kollarımı. Zaten kolları sıvayınca doğrudan hiçbir şey olmadığını görünce hemen konuyu değiştiriyorlar. Orada sizi böyle olabildiğince net ve kısa cevaplarla göndermeye çalışıyorlar. O şekilde konuştuk. Sonra e, dedim yani havacı var diye. Bu arada herkes size her an soru soruyor. Etraftan böyle bayağı bir bombardımana tutuluyorsunuz yani. E, orada işte havacı olan e, o dediğim albayın iki alt rütbesi, tam bilmiyorum ne olduğunu. Bana şey dedi işte uçaklarla ilgileniyor musun dedi. Ve yani o soruyu istiyordum ben hani e, mülakata girmeden önce sürekli düşünüyordum. Ya bana şöyle bir soruyu sorsa da F on beş desem, çok seviyorum çünkü F on beşi.
Şöyle bir sırıttım yani, bir mutluluk oldu yüzümde. Dedim ki var efendim dedim, işte F on beş dedim. Ee, neden seviyorsun F on beş dedi. Ben de dedim ki işte ağır, güzel, kuvvetli bir uçak. Yani G T A beş uçağı gibi bir şey. yirmi yedi tane silah istasyonu var uçağın dedim. Menzili yüksek falan dedim. Ee, tam yine sözüm bitmeden o lep demeden leblebi anlama muhabbeti bana şey dediler. Ee, pardon dedi. Peki dedi F on beşin böyle birazcık, e, hani türleri hakkında birazcık bilgi verir misin dedi. Cevapladık onun sorusunda. Sonra başka sorular geldi. Ee, daha sonra işte herkes sorusunu sordu. O dediğim son soru. Ee, nereye gitsek, nereye gezeriz vesaire gibisinden. İşte nerelere gezersin mesela dediler. Bakırköy'e falan gittiğimiz olur dedim yani. Daha doğrusu onlar sordu bana, Bakırköy'e falan gider misiniz? Evet yani gideriz dedim. İşte nerede takılırsınız orada da. Genel olarak işte ne bileyim tost yeriz, meyve suyu içeriz falan filan dedim böyle. Meydanda takılır mısınız dedi. Evet dedim. İşte orada bir heykel var. Ne heykeli dedi. Heykel hatırladığım kadarıyla ki emindim de yani hatırlarken ama öyle bir bakış attı ki oradaki, e, komisyon üyesi bana. Bir sorguladım yani, çaktırmadım tabii ki orada da bir sorguladım. Atatürk ve silah arkadaşlarının heykeli dedim. E, ondan sonra böyle bir bakıştık böyle. Sonra dedim ki hani Türk bayrağının ilerisinde kalıyor. Sol tarafı, sağ tarafında kalıyor falan dedim böyle. Ondan sonra tamam dedi. Sorusu olan var mı diye o işte komisyonun galiba başındaki kişi oluyor bilmiyorum. Ee, sorusu olan var mı dedi. Böyle baktı etrafına. Ki o sorusu olan var mı birçok defa söyledi. Sorusu olanlar sordu bana sorusunu. Olmayanlar da işte en son sorular bitince. Ee, baktılar böyle tamam dediler. Ee, ceketini giyebilirsin dediler. Hala benim düğmenin kolları açık. Ee, onu kapatmakla uğraşmadım. Doğrudan sadece normal haline getirdim, ee, şeyi. Ceket dedim ya. Gömleği normal haline getirdim. Hala açım, kusura bakmayın. Normal haline getirdim gömleği. Sonra üzerine işte ceketimi giydim. Dosyalarımı aldım. Çıkarken de bir baş selamı vermem gerektiği söylenmişti bana. Ee, İbrahim Hoca söylemişti yine bunu da. Orada da işte şöyle bir bakıyorum. Hani herkes önüne bakıyor. Oradan bir kişi bana baktı. Dedim ki oh sonunda. Orada bir baş selamımı verdim. Hani baş selam dedim, hafifçe eğdim kafamı yani asker selamı değil. Sonra kapıyı kapattım. Çıktım dışarıya. Ee, böylece de bitirmiş olduk bunu. Daha sonrasında da sizi e, mülakat sonucu tebliğ birimi oraya yönlendiriyorlar. İşte merdivenden aşağıya iniyorsunuz. Bayağı bir yine bayağı bir dediğim yok ya. Binada birazcık dolanıyorsunuz. Birazcık dönüyorsunuz falan. Gidiyorsunuz sonra çıkıyorsunuz dışarıya. Orada minik bir sıra oluyor. Çok ufak bir sıra. Orada işte dosyayı okutuyor millet. Ee, geçti kaldı, geçti kaldı şeklinde. Ben gittim, orada daha çıkmamıştı. Bir beş dakika sonra geldi dedi. Daha senin sonuç gelmemiş dedi. Bazen sisteme düşmüyor dedi.
İşte bekledim. E, gittim sonra başarılı dedi. Bu şekilde de halletmiş olduk bugünü. Yalnız orada bittikten sonra hemen çıkamıyorsunuz ve sakın bir yere kaybolmayın. Çünkü sizi yine bir bekleme yerine alıyorlar. O dedim ya amfi vardı. Amfiye oturuyorsunuz. E, açık amfi yalnız. Oraya oturuyorsunuz. Orada işte isminiz okunuyor. Dosya, dosya değil, kağıtlarınız geliyor. Sevk kağıdı bu. Sistem otomatik olarak rastgele size hangi hastaneye gidecekseniz o hastaneye sevk ediyor. Ve <coughs> sevk kağıtlarınız gelince de isimleriniz okunuyor. Burada deyip kalkıyorsunuz, gidiyorsunuz, geçiyorsunuz sıraya. Orada e, bir komutanınız size şey söylüyor. İşte gideceğiniz hastanede yanınıza hangi evrakların getirilmesi gerektiğini söylüyor. İyi dinleyin orayı. Orası için yanınıza mümkünse böyle e, o gün yani üçüncü gün bir tane kalem, bir tane de şey küçük bir not kağıdı. Kare olur ya, onlardan götürün mümkünse. Çünkü bazılarınınki bayağı çoktu yani hani getirmesi gereken belgeler. Akılda tutulabilir miydi? Tutulurdu da yani ben o açıklığı şahsen tutamazdım. Zaten kalem sokmanıza da bir sıkıntı olmuyor. O yüzden bence götürün. O güne özel yani. Ee, onları söylüyor. Ondan sonra işte imza atıyorsunuz vesaire. Belgelerinizi alıyorsunuz. Daha sonra sizi tekrar Nizamiye'ye götürüyorlar. Nizamiye'den de e, yine emanet varsa emanetinizin sırasını bekliyorsunuz. Orada işte sohbet ettik arkadaşlar. O Monna Rosa şiiri mevzusu orada konuştuk onlara. Öyle ondan sonra da ayrılıyorsunuz, gidiyorsunuz. Ve Ankara'daki işiniz bitmiş oluyor böylece. Ee, daha sonra tabii Ankara'daki hastaneye verilmediyse. Sağlık kontrolünden sonra eğer orayı da başarıyla geçersem öğrenci seçim uçuşu denen bir süreç var. üç hafta sürüyor bu süreç. Ee, size bildiğiniz uçak uçurmayı öğretiyorlar. En azından bildiğim kadarıyla böyle hala birazcık şüphem var yani o süreçle ilgili. Daha sonrasında intibak eğitimi var. İntibaka da geçerseniz zaten Hava Harp Okulu öğrencisi oluyorsunuz artık. Şimdi kaydı bir dinledikten sonra e, şunu fark ettim ki eğitim faslına hiç değinmemişim. Şimdi size orada belirttiğim sorularda, daha doğrusu belirtmediğim birçok soru var. Çünkü e, ben mülakatımın biraz daha kısa geçtiğini zannediyordum. Ama bayağı uzun geçmiş aslında mülakatım. Sohbet tadında olduğu için bana az gelmiş. Bana bakın şuradan e, on beş mi on altı mı? Bayağı bir soru sordular. Bayağı böyle paragraf gibi yazdım ben o soruları. E, o sorulardan altı yedi tanesini falan e, İbrahim Hoca'nın İbrahim Hocam'dan ben öde, özel ders aldım. Instagram'dan yazdım işte böyle böyle bir durum var. Zaten o şekilde tanıştım İbrahim Hoca'yla. E, aldığım özel derste bana dokümanlar verdi. Kaç? otuz dokuz sayfaydı. Sonra onları bir güncelledi. kırk altı sayfalık bir tane daha attı. Vallahi ne yalan söyleyeyim okumadım o kırk altı sayfalık olanı. otuz dokuzlu okudum ben. E, kırk altılıkta da belki belki on beş tanesi vardı. Belki de on iki tanesi vardı cevapları. Tam bilmiyorum. altı yedi tanesinin cevabını ben şeyden baktım. E, dokümanlarda gördüm. Bir de size zaten e, kaydın belli yerlerine belirtmiştim.
İşte kapıyı tıklatarak girmeye çıkarken baş selamını tekrardan verme, girerken baş selamını bir daha verme, nasıl oturacaksınız, e, iletişim kurarken bile hani kimin gözüne ne kadar bakacaksınız falan. Bunların hepsini İbrahim Hoca size anlatıyor, iyice açıklıyor. E, zaten ilk derste bunları açıklıyor. Sizi nasıl bir süreç beklediğini ve orada kiminle nasıl konuşacağınızı. Ayrıca ben tabii ona pek uyamadım. E, kayıtta da belirtmiştim galiba bunu. Size gelen soruları nasıl yönlendirebileceğinizi İbrahim Hoca size açıklıyor, e, verdiği derste. Ya onu ders alırsanız görürsünüz zaten ama size şu şekilde söyleyeyim. E, mülakata hani her şeyi bilerek girmek zorunda değilsiniz. Size sordukları sorularda yönlendirmeler yapıyorsunuz böyle. Bazı işte ufak tefek oyunlar var. İbrahim Hoca biliyor onları. Bana öğretti yani onları. E, onları kullanarak kendinize gelen soruları yönlendiriyorsunuz ve size sürekli bildiğiniz yerden soru sorulmuş oluyor böylece. Ben ona düzgün uyamadım. E, o açlık mevzuları vesaire. Ama siz uyarsanız normalde geçemeyecekseniz de çok çok yüksek ihtimalle yine geçersiniz. Ha, bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi e, ders şu şekilde oluyor. Özel ders şeklinde bu. E, ilk derste sizin neyin beklediği, mülakatın nasıl olacağı söyleniyor. İkinci ders örnek bir mülakat oluyor. Ve ben o ikinci dersi aldığımda işte atasözleriyle ilgili falan birazcık eksiğim vardı. Ee, İbrahim Hoca da şey dedi. Yani şu anda iyisin ama dedi ben sana bir demo daha yapmak istiyorum dedi. Yani aslında üçüncü bir ders daha yapmış olduk. O üçüncü demodan sonra ben mülakata girdim. Yani İbrahim Hoca'dan ders aldığınızda sizi e, geçecek hale gelmeden bırakmıyor. Bu şekilde. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Yani sadece bu konuda değil. Hani hayatta bir şey yapacaksanız eğer ona karşı elinizden gelebildiğince eğitim alın. Elinizden gelebildiğince hazırlanın. Oraya para harcamaktan çekinmeyin eğer imkanınız varsa. Tavsiyem bu. Bu şekilde.